Şimdi gençler ve erişkinlerde yine en az 6 ay olacak. 1. Dışa vurulan kimliğin atanan kimlikle uyuşmaması. Atanan cinsel kimlikten kurtulmak isteme. Karşı cinsin özelliklerini isteme. Karşı cins gibi davranmayı çok isteme. Karşı cins olduğuna dair inanç. Şimdi insanlarda cinsel yetersizliğin nedenleri ne olabilir? Şimdi uzak nedenler nelerdir? Dini tutuculuk, psikoseksüel bir travma olabilir, homoseksüel eğilim olabilir, yetersiz danışmanlık, aşırı alkol olabilir, fizyolojik neden olabilir, sosyo-kültürel nedenler olabilir. Yakın nedenler nedir? Performans kaygısı daha çok erkeklerde olur. Seyirci rolü nedir? Daha çok bu da kadınlarda oluyor. Kadın cinsel birleşme sırasında, cinsellik sırasında bazen dışarıdan bir gözlemci gibi kendini gözlemler ve kaygılanır. Acaba bunu yaparsam, şunu yaparsam benim hakkımda ne düşünür diye doğal, rahat olmaz yatakta. Şimdi başarılı cinsel işlev nedir? Zayıf cinsel işlev nedir? Bak burada psikolojik faktörler diyor. İşte başarılı için çekim önemli, duygu önemli, olumlu tutum, olumlu cinsel tutum önemli. Zayıf nedir? Depresyon, rutin, olumsuz düşünceler. Fiziksel faktörler nedir? Tabii ki sağlık, düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme. Bunlar fiziksel faktörler. Diğeri nedir? Zararlı olan sigara, alkol, şeker hastalığı, SSRI ilaçlar, tansiyon ilaçları. Sosyal ve cinsel öykü faktörlerine bakalım. Olumlu nedir? Olumlu cinsel deneyim, cinsel bilgi ve beceri. Olumsuz olan da tecavüz, ilişki problemleri, uzun süreli perhisler, diyet gibi. Yani ben artık nasıl perhis demek şu, yani bir ay boyunca cinsellik yaşamıyorum mesela. Ya da aceleyle yapılan seks. Şimdi biyolojik faktörlere baktığımızda damar tıkanıklığı, şeker hastalığı, MS hastalığı, spinal cord yaralanması, düşük testosteron veya östrojen, alkol, sigara, tansiyon ilaçları, işte Prozac'tır, Zoloft gibi SSRI'lardır. Orgazm gecikmesine neden olur, istek azalmasına, kayganlığın azalmasına neden olur. Psikososyal faktörler nelerdir? Travma, istismar, tecavüz, tecrübe eksikliği, çekinceler, stres ve yorgunluk, depresyon, anksiyete, panik bozukluğu, seks hakkında negatif tutumlar, sosyal ve kültürel çevre, cinsel performansa yönelik bileşenler, işte ereksiyon kaygısı, görünüş, kilo, çekicilikle ilgili endişe, bunlar hepsi olumsuz etkiler. Şimdi gel gelelim cinsel sapkınlık, parafili. Şimdi parafili nedir? Para demek sapma, fili demek çekim. Sapmaya karşı bir çekim var.
Yine süremiz hep 6 aydır. Şimdi sıra dışı obje. Burada kaynak değişir. Cansız bir obje de olur. Canlı da olabilir çocuklar gibi. Veya durum. Alışılmadık bir durum. Şimdi bunlara karşı cinsel bir çekim var ve tekrarlayıcı bir şekilde. Ve buna yönelik bir aktivite de vardır. Kişinin kendisi de rahatsız oluyor ve rahatsız da ediyor. Bunlar varsa biz parafili diyoruz. Fakat 2009 yılında İsveç uzmanlar şöyle bir şey ortaya attı. Dedi ki ya bazı parafili diye aldığımız örneğin fetişizm, sadizm, mazoşizm, transvestik diyor. Burada rıza varsa, aksaklık yoksa, sıkıntı yoksa, her iki taraf da buna razıysa biz bunu hastalık, bozukluk olarak ele almayalım. DSM de bunu destekliyor. Bazıları için diyor cinsel uyarılma için olmazsa olmazdır. Bazıları için de stres durumlarında uyarılmak için başvurulur objeye ve alışıl olmadık duruma. Şimdi parafili bozuklukların bazıları bunlardır. İşte fetişizm, travestik, pedofili, göstermecilik, sürtünmecilik, cinsel mazoşizm, cinsel sadizm ve diğer. Şimdi fetişizm nedir? Bak fetişizm şu. Şimdi burada yine süre hep 6 ay. Şimdi cansız obje olabilir ya da vücudun genital bölgenin dışı. İşte ayak, el gibi. Cansız obje gibi işte iç çamaşırı, topuklu ayakkabı gibi. Şimdi kişi bunlara karşı uyarı hissediyor ve bunlarla ilgili fantezi kuruyor. Buna bir dürtüsü var ve davranışı da var. Ve bu olay, bu durum tekrarlayıcı ve şiddetli ve işlev bozukluğuna da neden oluyorsa bu artık bir fetişizm bozukluğu diyebiliyoruz. Neredeyse her zaman erkeklerde oluyor bu fetişizm. Nesneyle temas halinde haz duyar. Partnerin giymesini ister, topuklu gider. Nesne kişiden daha önemli onun için. O olmadan uyarılmayabilir. Eşlik eden pedofilidir, sadizmdir, mazoşizmdir. Başlangıcı çocukluk dönemine kadar gider. Tamam. Şimdi transvestikle fetişizmi karıştırmayalım. Fetişizmde bir haz var. Transvestikte o durum böyle değil. Karşı cinsin kıyafetlerini giyer. Mesela belirli bir giysi olabilir, çorap gibi. Makyaj da olabilir. Ama fetişizmde öyle değil. Yani eylemi gerçekleştirirken amaç haz almaktır. Burada amaçta bir haz alma değil, kişi bunu seviyor. Karşı cinsin kıyafetini giymek istiyor. Transvestik. Trans değişimdir, vestik elbisedir. Karşı cinsin elbisesini giymek. Pedofili bozukluğu. Şimdi pet Yunanca çocuk demek. Çocuğa çekim var. Suçlu en az 18 yaşında olmalı. Kurban ergen ya da çocuk olabilir. Suçlu kurbandan en az 5 yaş büyük olmalı. Bunları anladık.
Şimdi cinsel ilişki ya da yoğun istek, arzu, fantezi davranışlardır. Yani bu bir cinsel ilişki de olabilir çocukla ya da ona karşı bir arzu da olur ve bu tekrarlayıcıdır. En az 6 ay sürmesi lazım. Kişi bu durumdan etkileniyor ya da etkiliyor. Kişiler arası problemlere neden oluyor. Çocuklara karşı uyarılma yetişkinlere kıyasla daha yüksektir bunlarda. Ve çoğunlukla suçlu dediğimiz kişi tanıdık biridir. Komşudur ya da aileden biridir. Çoğu fiziksel şiddet göstermeden bunu yapar. Suçlu dediğimiz kişi yasalara uyan, evli biri olabiliyor, boşanmış biri olabilir, çocukları olabilir, saygın biri olabiliyor. 30 bine yakın suçluyla yapılan çalışmada kişi çıplak çocuk gördüğünde uyarılma yüksek, çıplak kadın gördüğünde uyarılma yüksektir, düşüktür. Sadece bu sonucun çıkması bireyi suçlu yapmaz tabi. Çünkü normal bireylerin %25'inde de bu durum varmış. Şimdi fantezi ve davranış ayrımı yapmak önemli. Tanı olabilmesi için davranışın olması, dürtülerde sıkıntı olması ve kişiler arası sorun olması lazım. Sadece fantezi olması yeterli değil. Ensest. Pedofilinin bir alt türüdür. Evliliğin yasak olduğu kişiler arası ilişkidir. En yakın olan erkek ve kız kardeştir. Sonra yaygın olan baba ve kızdır. Çocukluğunda diğer çocuklarla yaşadığı cinsel deneyime dönme isteği. Yani kişi yetişkin hale gelmiş, çocukken çocukta bir cinsel birleşme yaşamıştır. Ona dönme isteği var yetişkin haldeyken. Genellikle bunu yapan kişi istismara uğramıştır. Yani istismar yapmaya meyillidir. Daha önce istismara uğrarken hakimiyet onda değildi. Bunu tersine çevirmek istemiş. Hakimiyet hissini tersine çevirmek için. Göstermecilik bozukluğu, röntgencilik. Şimdi tek cinsel aktivitesi röntgenciliktir. Yani gözetme. Gözlediği kişiyle cinsel etkinliği amaçlamaz. İzlemek uyarılmayı sağlıyor. İzleme esnasında ya da sonrasında hayal ederek mastürbasyon yapar. Çok ender olarak kişiyle kontağa geçiyor. Çoğunlukla cinsel deneyimler yaşamazlar. Derin aşağılık ve yetersizlik hislerine sahipler. Kendisi için soyulmasından haz duymaz. Fark edilme, zarar görme ihtimali heyecanlarını artırıyor.
Göstermecilik. Yine süremiz 6 ay. Şimdi kendisinden şüphelenmeyen birine cinsel organını göstermesini içeren tekrarlayıcı ve yoğun cinsel uyarıcı fantazi, dürtü ve davranışlardır. Kişi rızası olmayan kişi karşısında bunu yapar. Mağduru şok etme ya da utandırma isteği vardır. Birçoğu teşhir sırasında mastürbasyon yapar ya da sonrasında. Teşhir dürtüsü çok yoğundur. Sonrasında kaçma ve pişman olma var. Göstermecilik.